Farklı bir konseptle karşınızdayız. 1 ve 5 atacağız. Bir tane KAR98. Geri kalan 5 arkadaşlar Scout'la oynayacak. Bakalım ortaya nasıl bir şey çıkacak. Şimdi oyuna geçelim. Haydi beyler başladık.
Ha, benim Fusukut.
Şuradan bakalım, karşıda 5 tane Scout var. 5'i de birbirinden güzel, iyi oyuncular. Bakalım adam vurabilecek miyiz? Adam üstümüze koşuyor abi.
Flash kim?
Bir gitti. İki gitti.
Ah, vuramadım.
Oğlum. Kim bu yakına? Aha yedik vallahi bir tane.
Yedi, yedi.
Allah sizi ne yapmaya lan.
Gladio kazandı.
Oğlum adamlar yam yam çıktı lan. Koştura koştura geliyor bak.
<laughs> Ben rakip seçtim.
Allah.
Oğlum atmayın şunları lan.
Benim yok.
Bomba atıyorlar.
Ya oğlum bomba yok dedikçe bomba sis atıyoruz bak. Hay Allah sizi ne
İşte bu.
Gladio kazandı.
yapmasın ya.
Bak kışkırtma.
Gidiyoruz. Bak vallahi oğlum yapmayın.
Lan kim atıyor lan onu?
Oğlum şu flash'ı var ya bak, kıçınıza sokacağım şunu bak. Ya oğlum.
Gladio kazandı.
<laughs> Yemin ederim tam bir hainsiniz
Şaka gibi.
İşte bu.
ya.
Barış abi el anlamı. Hayır öldüm.
Ya gelme birader.
Abi. Vuramıyorum. Lan.
Aga ne oluyor aga? O da gitti.
Ah. Tek attırmayın.
Nerede lan diğeri?
O da geldi.
Az siktir ya. Hocam hadi. Tutturamadık. Oğlum nasıl gitmiyor ya? Hocam bu da gitti.
Aha Dodo gitti. Kayıt çok az.
Oh be.
Uy.
Zula kazandı.
Attık hocam.
Ya.
Sonunda attık.
Tek.
Keşke hayat.
Allah.
Oğlum adamlar uçuyor.
Oy.
Yedim bir tane.
Lan ulan göremiyorum.
Ya şu flash atıyorlar. Biri gitti. Az siktir. O da gitti hocam.
Canı bir canı bir ha.
Haydi.
Lan.
Abi ya.
Gladio kazandı.
Abi ya. Tutturamadım hocam.
Aa.
Lan.
Hocam bir gitti.
O da bir tane yedi, bir tane yedi.
Hocam bu da gitti. Tek yemedik ama. Hocam bu da gitti.
Gidiyorum.
Haydi TK. Haydi bir tane daha gelsin. Haydi. Of müthiş vuruştu o.
Gidiyorum.
Haydi hocam.
Gidiyorum.
F60 deniyor manyak.
Nerede lan bu?
F60 deniyor.
Ya oğlum ya. Kaçtı kaçtı.
<laughs> Hadi gördün değil mi? Hadi
Kaçtı hocam.
Gördüm.
bu.
Kaçmadı biri.
Lan.
Biri gitti. O da gitti hocam. Ulan.
Oy.
Nasıl gitmiyor lan? Haydi. Bay bay'a
Arkada arkada dön
Ay.
müthiş bir vuruş geldi hocam.
arkada. Arkada arkada.
Barış abi arkana arkana bak.
Oh, işte bu da gitti. Oğlum senin burada ne işin var? Oğlum şuna yazsanıza. Hocam biri gitti.
Abi yok.
Geçti mi lan?
Oy yedi bir tane. Ah benim de alıyor.
Hocam o da gitti.
Abi iki canı var.
Aga be. Aga be. Ben de bu maç.
Bak abi. Gelecek mi?
Evet yine botluğumuz üzerimiz. Abi tutmuyor be. Allah Allah. Neyse ben bomba atayım en iyisi. Oğlum gitmiyor ki. Oğlum hepsi bir yerde lan. Biri gitti.
Lan tekrar.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan oralarda? Hocam biri daha gitti.
Ah lan yukarıda çıkmadı. Çıkamadı.
Oğlum ne oluyor? Bak niye oraya geçtin?
Ben bunu da alırım ben.
Niye o tarafa geçtin?
Abi ben burada.
Hayır ikinci.
Aha, yine bir TK daha geldi beyler. 5 kişi toplanmışlar, vurmaya çalışıyorlar. Ayıptır bir kere. Allah öldük. At bombayı. Atma bomba flash'tan, atmayın oğlum siz.
Göremiyorum. Bir şey göremiyorum. Oğlum ne bitmez ha. Şükür bitti.
Oğlum ya gelmeyin bak sağa sola ha. Hocam bu da gitti.
Ne bu?
Ya oğlum şu adam hep basıyor ya. Beni sinir etti F4 ya.
Okudun mu chatte yazdım?
Geldim. Haydi çıktım. Biri gitti.
Oğlum kaç kişi var ya? Deli olacağım.
Bana bomba olsun ya. Ben...
Oğlum.
Abi olsun.
Lan
Haydi. Kim bu, cam mı?
canlı şey var.
Abi ben bir de bay bay var.
Bay bay. Bir tek bay bay.
Bay bay.
Hayır. Böyle bir TK mı?
<laughs> Sabaha kadar oynayacağız herhalde. Lan. Ya yemin ederim şaka gibi ya. Bir saat uğraştık ya. Ben koşuyorum. Bir gitti.
Birileri flash atıyor ama bilmiyorum. Nerede?
Oğlum vurduktan sonra ölüyor lan.
Lan nerede?
Adam önümde duruyor. Vuramadım ya. Aa. Şaka gibi ya.
Nerede? Lan nereye geçti? Abo.
Oğlum niye ateş etmediniz lan? F4 katına.
Ben nereye geçtiğini görmedim ki.
Haydi.
Bombayı kur ve patlat.
Al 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 vurun.
Evet, buradan geçtiğini gördüm.
Kanka söyle de vurun bitsin artık.
Hı.
Haydi uçuyorum kafadan.
Arada
Uçarak geçiyorum. Ulan.
7
Neredeyim? Ulan görmedim gibi bir şey oldu. Helal lan.
ve 5'e.
Gladio kazandı.
Arkadaşlar çok aşırı zevkliydi, güzeldi.
Hayır, benden sonra kim?
Ama zordu, bayağı zordu. Arkadaşlar da Scout'ta oynamasına rağmen bayağı güzel oynadılar. Ben de yani çok sniper'cı değilim biliyorsunuz, taarruzcuyum. Biraz sniper oynayayım dedim. Sizce video nasıldı, iyi miydi? Bundan sonra böyle videolar çekelim, bir yorumlara yazabilirsiniz. Şimdilik görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, bay bay.